Almanya'da çok uzun yıllar bir kardeşimiz çalışıyor, çabalıyor, gecesini gündüzüne katıyor. Ne için biliyor musunuz? Memleketine güzel bir villa yapmak için. Ve yapıyor da. Uğraşa uğraşa, didine didine, mesai yapa yapa o köyüne villasını yapıyor. Ve geri dönüyor. Dönüşte yolda vefat ediyor. Dönüşte Hakk'a teslim oluyor. Tabii evine getiriyorlar. Hanımı rica ediyor. Hoca arkadaşlardan diyor ki bu ev için çok uğraştı. Çok didindi, çok çaba sarf etti. Hocam ne olursun, ne olursun hocam bir gece yatsın. Olur diyorlar, bir gece yatsın. Ve bir gece yatabiliyor. Cenab-ı Hak Azze ve Celle hepinize, hepimize hayırlı, imanlı, sağlıklı, sıhhatli, bol namazlı bir hayat nasip eylesin inşallah. Amin.